Şimdi ben F kuvvetini uyguluyormuşum. Bir orada L N arası, yani Lüleburgaz Niğde arası bir sürtünmeli bölgeniz var. Ondan sonra herhalde sürtünme yok. Sadece L N bölgesi sürtünmeli. O zaman sizin burada yapmış olduğunuz net iş, altını çize çize söylüyorum, net iş enerji değişiminize eşittir. Şimdi net iş nedir? Hareket ettiricinin engelleyiciden çıkartılarak bulunduğu durumdur. Şimdi burada hareket ettirici dallama kim? F kuvveti. Engelleyici dallama kim? Sürtünme kuvveti. Şimdi ben bunu hareket ettirici eksi engelleyici mabında yazacaksak eğer şöyle yazmam lazım. F çarpı X bir, ne kadar uygulandığını bilmiyorum. Nereye kadar uygulandığını bilmiyorum. Eksi F S çarpı X iki. Nereye kadar uygulandığını bilmiyorum. Bu sizin net işinizi verir. Bu net iş enerji değişiminize eşittir. Anlaştık?
Hı hı.
Şimdi olayım benim bu. Buradan dalıp gideceğim. Şimdi eşittir işte enerji değişimi. E ben soruyu şimdi okumaya başlayalım. Adam diyor ki K'da duran. Hız var mı?
Yok.
Yok.
Çünkü yok.
Yay var mı? Yok. Herhangi bir bok? Yok. Orada hiçbir şey yok. Anlaştık. Şimdi devam ediyor. Duran yirmilik kuvvetle K'dan P'ye kadar çekilince, demek ki kuvvet nereye kadar uygulanıyor?
E.
P'ye kadar. Yani şu K'dan başlıyorsunuz. P'ye kadar hareket ettirici kuvvet uygulanıyor. Yani ben buraya o zaman ne yazacağım? Kuvvetim kaçtı benim?
Yirmi.
yirmi. yirmi çarpı X de bir metreymiş bakın burada. Onu da veriyor bana çünkü. P'ye kadar gidersen bir, iki, üç, dört.
Dört.
Eksi. Sürtünme kuvvetini soruyor zaten adam. Bilmiyorum. F S çarpı. Sürtünme kuvvetim nereden nereye? Şurası değil mi?
L'den L'ye.
Yani iki değil mi?
Hı hı.
Bitti. Şimdi burası benim net işimi verir. Eşittir. Kırmızıyla gösterelim. Eşittir. Kime olacak? Enerji değişimine. Soruyu okumaya devam ediyorum. Çekilince R'deki enerjisi kaç oluyormuş?
Altmış dört.
altmış dört joule oluyormuş. Şimdi siz çekildiniz. O zaman enerji değişiminiz altmış dört oluyorsa komple burası kime eşit olacak?
Altmış dört.
altmış dört. Aha da denklem çıktı. Bu. Bu denklemden ben F S'yi bulurum lan diyen var mı?
Yani bilmiyorum.
Bence önemli değil.
Kaç çıkar?
Sekiz değil mi?
Vallahi matematiğim zayıf benim. Evet, sekiz çıkar. Bu?
Evet.
sekiz çıkar.